Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere eee, ağaçlardan getirdiğimiz on beş sandığı beraber, sizlerle beraber açacağız arkadaşlar. Açmadan önce abone olup like atmayı unutmayınız lütfen. Başladık. Evet arkadaşlar, yüz elmas çıktı. Şu an çok şanslıyım. Sonrakini aç. Evet arkadaşlar, bir tanesi boş çıktı. Evet arkadaşlar, kostüm verdi ama göstermiyor. Birazdan bakacağız. Evet arkadaşlar, bir yüz elmas daha verdi. yirmi beş elmas geldi. Yine boş çıktı arkadaşlar. Kırvanç geldi, güzel. Severiz. Evet arkadaşlar, askere buz kostüm geldi. Çok şanslıyız. Devam. İyi. İşe yarar. Sonrakini aç. Spartan öfkesi geldi ve okçuya çim kostüm geldi. Bu arada arkadaşlar, çim kostüm sakın takmayın. İnşaat süresi ve artış hızı veriyor ama çabuk ölüyorlar. Evet arkadaşlar, çayın tost dev geldi. Bu çay tost dev için abone olup like atmayı tekrardan unutmayınız lütfen. Sonrakini aç. Bir tane yine boş çıktı arkadaşlar. Ve sandıklarımız bitti arkadaşlar. Toplam beş yüz kırk elmasımız olmuş arkadaşlar. Ee, mağazaya geliyoruz. beş tane madenci telaşı, on tane asker öfkesi, iki tane ok yağmuru, bir tane Spartan öfkesi. Evet.
Evet arkadaşlar, atlı koşan maden, sonra bunlar daha gelmemiş, Şahin Tost dev falan. Onlar birazdan gelir arkadaşlar. Kostümlere gidelim. Evet arkadaşlar, madenciye buz gelmiş. Başka ne gelmiş? Askere buz gelmiş arkadaşlar. Okçuya çim. Sperton'a da çim arkadaşlar. Büyücüye de çim gelmiş. Grifon'a da çim gelmiş arkadaşlar. Ben Grifon'a ee, bunu giydim. Sonra arkadaşlar yeni yeni güncelleme ile beraber artık kalede seçebiliyoruz. Önceden kale seçemiyorduk. Karşım, karşımızdaki oyuncular kale seçebiliyordu. Evet arkadaşlar, e, size şu şekil kalenin özelliğini an anlatayım arkadaşlar. Mesela zombi çeşidinden bir şey bastığımızda ondan bir tane daha veriyor arkadaşlar. Şu dev şeyi neyse onu bilmiyorum. Şu Meriç de mesela Golden Arkidon, Golden Sperton gibi şeylerden bir tane daha veriyor. Büyücüyü de bilmiyorum. Şu Meriç'i de bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane Meriç bastığımızda bir tane daha veriyormuş bu da. Sperton, okçu ve asker ve klasik. Evet arkadaşlar, ben şu anlık şu kaleden alacağım. Şu kaleden. Paramız olursa. Geri gelelim. Evet arkadaşlar, çöle geldiğimizde burada altı, beş, dört, üç, iki, bir diye e, bonus seviyeler var. Onlar oynadı, oynadıkça mesela altıda yenersek askere vampirik kostüm veriyor. O videolara videoları da çekeceğim arkadaşlar. Artık Stitch var, Legel ve Kargo Simülatör iki bin yirmi bir Türkiye oyununa devam edeceğiz arkadaşlar. Yani bu oyunu çekeceğim sadece diye Kargo Simülatör çekmeyeceğim anlamına gelmiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.